Merhaba, ben Zeynep Soylu. Commun Dünyası'na hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle birlikte modanın derinliklerine inip kombin önerileri paylaşacağım. Ardından gündemdeki trend akımlarını inceleyeceğiz. Ve sonrasında sizinle birlikte dışarı çıkıp modanın nabzını tutacağız. Moda hakkında ilk bilmeniz gereken şeylerden biri de giyinmekle kombinlemek arasında kalmanın en büyük farkının ne olduğunu anlatacağım. Gün içinde çok yoğun zamanlar geçiriyoruz ve zamana karşı yarıştığımız için de sürekli kıyafetlerimizi değiştirmek durumunda kalıyoruz. Burada da kombinlemek devreye giriyor. Şimdi burada ilk gördüğümüz, ben sabahleyin evden çıktığımda motorumla birlikte bir yerden bir yere giderken çok daha rahat, casual bir tarz belirlemem gerekiyor. İlk etapta baktığımızda spor ayakkabılarımla, rahat bir sneakerla, üstümde kazak, bir ceket ve bol pantolonumla rahatlıkla hareket edebiliyorum. Ve günün ikinci kısmına geçerken kombinimi küçük hareketlerle değiştirip günüme devam edeceğim. Günün ikinci yarısına geldiğimizde biker montumun üstüne üşümemek için isterseniz daha kalın bir şey de alabiliriz. Ama sonrasında geceye devam edeceğim için montumu ve kazağımı çıkartarak daha seksi bir look'a geçiyorum. Biliyorsunuz geçen sezon çok fazla iç çamaşırlarını tek başına crop top olarak da top olarak da kullanıyorduk. O yüzden ben bunu geceliğin devam ettiğimizde büyük kurtarıcımız oluyor. Direkt montun içine giyip birkaç tane de aksesuarla tamamlayıp o açıklığımızı kapatarak pantolonumu gene aynı şekilde bırakıp sivrilerime geçiyorum. Geceye devam ettiğimde kargo pantolonumu küçük topuklu sivri burunlu stilettolarımla birleştirmem önemli. Çünkü burada yüksek topuk tercih etmiyoruz. Look'umuzun bu spor tarafını kaçırmamamız lazım. Gündüzden geceye devam ettiğimiz için. Kombinin aslında burada öne çıkan noktası da bu. Kombinin en sevdiğim yanı ise gece sürerken partilemeye devam etmek için üçüncü adım olarak omzumuzu düşürmek oluyor. Geceyi de böyle tamamlayabilirsiniz. Sandviç metodunun iki tane çeşidi var. İlki layer dediğimiz kat kat giyinmeye sandviç metodu diyoruz.
Perfect.
İkincisine gelecek olursak ayakkabımızla üst giyiminiz aynı renk olmalı ya da aynı kumaştan tercih edebilirsiniz. Layer'larda dikkat etmeniz gereken şeylerden biri kumaşların birbirini tutması. Yani içinize pamuklu bir tişört, üstüne deriyle devam edebilirsiniz. Bunun üstüne paraşüt kumaş bir bomber ceket de tercih edebilirsiniz. Aslında burada gene dikkat ettiğimiz alakasız parçaları bir araya uyum içinde getirmek olacak. Yani üç katman bir arada olunca renk renk farklı farklı bize güzel bir görünüm sağlıyor. Mesela bir kombin yaptığınızı farz edelim. Ayağınızda beyaz bir sneaker var. Araya daha şık, simli, belki payetli bir pantolon tercih ettiniz. Üstünüze de beyaz bir tişört giyeceksiniz.
Böylelikle beyaz tişörtle sneakerlarınız bir uyum içerisinde olacak ama arada da çok alakasız bir kumaş kullanmış olacaksınız. Bu sayede uyumsuzluğun uyumunu yakalayabilirsiniz. Mesela bir örnek daha düşünecek olursak ayağınıza topuklu bir ayakkabı giydiniz. Daha sonrasında bir eşofmanla bunu kombinlediniz ve üstünüzde bir bodysuit'le tamamladığınızı düşünelim. Böylece kombininizi uyumsuz ahenkle birleştirmiş olacaksınız. Yani anladığınız üzere farklı tarzları bir araya getirip sandviç metodunu elde edebiliriz. Ya da buna ek olarak farklı kumaşları bir arada kullanıp ahengi yakalayabilirsiniz. Bugün tasarımcı Meltem Özbey'in showroom'undayız. Sizin için güzel parçalar seçtim. Yeni koleksiyondan bahsedeceğiz. Yaz dönemindeyiz. İçimiz kıpır kıpır, renkler, detaylar devreye giriyor. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Sizin için güzel şeyler seçtim. Bu sezonun en fazla göreceğiniz renklerden biri de şeftali tonları. İlkbahar yaz koleksiyonunda Meltem Özbek de çok severek kullandı. Abiyelerden başlayacağım. Drape fazlasıyla gördüğümüz detaylardan biri. Meltem Özbey'in kullandığı tasarımlarında çok fazlasıyla da yarım parçalar görebiliyoruz ve dantellerin bir arada olduğu koleksiyon detaylarını da inceleyebiliriz. Mesela yaz düğünleri en büyük konumuz biliyorsunuz. Ne giyeceğiz, ne yapacağız, ne renk giymeliyiz, dantel kullanmalı mıyız gibi bir sürü soru işaretimiz var. Ama ben size güzel çözümlerle geldim. Burada iki kumaşın da birlikte kullanılması aslında sezon trendleri de arasında. Günlük hayatta da birçok şık elbisede de abiyede de görebiliyoruz bu trendi. Bir sonraki parçamız ise üç D çiçekler. Sezonun büyük trendi. Her yerde görebilirsiniz. Abiyelerde var, üstümüzde kullanacağımız crop toplarda ve kargo pantolonlarla kombinleyebiliriz. Bunun dışında günlük hayatta kullanacağımız böyle blue jean elbiselerle de birlikte üç D yaka detaylarını da görebiliyoruz. Şimdi size çok sevdiğim bir şey daha göstereceğim. Ta-ta-ta-tam. Kış koleksiyonlarında gördüğümüz çift kumaş kullanımını yaz koleksiyonlarında da fazlasıyla görmeye devam ediyoruz. Ben bu trendi çok seviyorum çünkü günlük hayatımdan geceye kolaylıkla geçiş sağlayabiliyorum. Bir ayakkabı değişimi, bir aksesuar değişimiyle birlikte geceye hazırım. Hadi o zaman deneyelim. Sizlere bahsettiğim çift kumaş kullanımını aşırı seviyorum ben. En çok sevdiğim tarafı blue jean'le normal kumaşların bir arada kullanılması. Çünkü geceye devam edebiliyorum rahatlıkla ve sezonda çok fazla gördüğünüz cowboy trendini de yansıtıyor bu kesimler. Ayrıca bu detayları Meltem Özbey'in çok sevdiği üçgen çantasından yola çıkarak yaptığı ceplerde de görebiliyoruz. Önemli noktalardan bir tanesi de yaz koleksiyonlarında açık renk jean kullanımı. Açık renk jeanleri açık renk kumaşlarla kullandığımızda bahsettiğim o güzel uyumu yakalamış oluyoruz. Daha koyulara gittiğimizde biraz daha şıklaştırıyor olayı. Zaten işin sırrı da bu iki rengin kombinini yaratmakta. Günlük kullanımda sabahtan akşama devam edebiliyoruz diyoruz ya, bunun da en büyük noktası üstümdekinin ceket aynı zamanda gömlek olarak da kullanılabilmesi. Bu kombini giydiğimde nereye gidebilirim acaba diye düşündüğümde aslında bir toplantıya da katılabilirim. Sonrasında akşam yemeğine devam edebilirim. Biraz da vücut tipimize göre karar verecek olursak daha dar basenlere sahip olanlara önerebilirim.
Çünkü buradaki kesimlerimiz kalçanızı daha geniş gösterecektir. Eğer düz kalçalara sahipseniz biraz daha buna şekil verebiliyoruz. Drapelerden bahsetmiştim size yaz döneminde fazla göreceğimizden. Bunun yanı sıra dantelleri de, transparan öğeleri de koleksiyonlarda görüyoruz. Erkeklerin de fazlasıyla transparan öğeleri tercih ettiğini görmüşsünüzdür siz de davetlerde, gecelerde. Aynı şekilde yazlık ürünlerde de bikininin üstüne giyebileceğiniz dantel etekler, bluzlar fazlasıyla bulunuyor. Bunlardan da size birkaç tane göstermek istiyorum. Ayrıca yine gece elbiselerinde de dantel detaylarını görebiliyoruz. Burada da çift kumaş kullanımı da devam ediyor. Bunların yanı sıra payetleri de fazlasıyla günlük hayatımıza adapte ettiğimiz koleksiyon parçalarını da görebiliyoruz. Düz beyaz kanvas pantolonun böyle işlemeli detaylarıyla da geceye ve yaza adapte edebiliyoruz. iki binler döneminde fazlasıyla gördüğümüz ışıltıları böyle de günlük hayatımıza yansıtabiliyoruz. Sizce de moda kendini tekrar etmiyor mu? Bakalım bir sonraki dönemde hangisini yaşayacağız? Şimdi bu kadar renklerden bahsettik koleksiyonlarda. Ben şeftali tonlarını nasıl kullandığımı size göstereceğim. Aslında bu ceketi tek başına da kullanabilirsiniz ama benim gibi daha form vermek istiyorsanız, omuzlarınızı geniş göstermek istiyorsanız iki tane üst üste, hatta ben de üç tane üst üste ceket yakası görebiliyorsunuz. yetmişler formlarını bir arada kullandığımız, ayrıca tasarım detaylarını gördüğümüz içerikle de ben fazlasıyla memnunum. Bakalım siz beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki hafta modanın nabzını tutmaya gene devam edeceğim. Bu arada sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hangi kombinleri yapayım, nerede zorlanıyorsunuz onu da merak ediyorum. Yazarsanız sevinirim. Yorumlara yazın.